Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, enflasyonun geçici olduğunu ve Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyon şokuna karşı aşırı tepki vermemesi gerektiği konusunda uyardı. Hafta ortasına euro dolar hafif yukarı yönlü başladı. Kripto paraların güvenli sözcüğü olduğunu söyleyen Elon Musk, Çin'in kripto yasakları ile ilgili de hükümetlerin kripto varlıkları yok etmesinin imkansız olduğunu, yalnızca yavaşlatabileceklerini vurguladı. Bitcoin güne yükselişle başladı. Pfizer yaptığı duyuruda Kovid-19 aşısının 5-11 yaş grubuna kullanımı için yaptığı ikinci ve üçüncü aşama klinik deneylerinin sonuçlarını ABD Gıda ve İlaç Dairesi'ne gönderdiğini açıkladı. Haftanın 3. işlem gününe ons altın yukarı yönlü bir hareket ile başladı. Fed Başkanı Powell, ABD ekonomisinin faiz oranlarını arttırma gereksinimlerinin önemli bir bileşeni olan tam istihdama ulaşmanın hala çok uzağında olduğunu açıkladı. Dün yaşadığı sert düşüşün ardından S&P güne toparlanarak başladı.